E, S P K'nın bildirimini okuyalım. E, Briko'ya bir göz atalım. Çıksın arada. Tamam, Brikocuları bir elleri göreyim. Brikocuları. İşfin'e de bakacağız. Ayrılmayın arkadaşlar. Soran burada benimle birlikte olan arkadaşları ben hisselerine bakacağım ama işte e, şey yapmaya çalışıyorum. E, yetiştirmeye çalışıyorum. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Halk stop loss video linki istiyor demiş Selim kardeşimiz. Stop loss videosu var. Ee, YouTube kanalımda arkadaşlar çekmiştim. Ana sayfada var. Oraya e, oradan izleyebilirsiniz. Ana sayfada var stop loss linki. Şimdi e, burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiye yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bunları okuyup daha sonra teknik analizimize geçelim arkadaşlar. Neye bakıyoruz? Briko'ya bakıyoruz. Briko'da e, ne zaman bakmışız? yirmi bir Ekim'de bakmışız. on gün olmuş. on gün önce ne demişiz? Kötü desteğini. bin beş yüz on dört. bir yetmiş, bir onlara kadar gelebilir. Buradan tepki alımı yapabilir demişiz herhalde. Bir bakalım Briko ne olmuş? bir liraya gelmiş, tepki alımı yapmış. Nokta atış. bir on demişiz ama bir liraya kadar gelmiş. Değil mi? Öyle mi demişiz? Yoksa biz yanlış mı yazdık buraya? Çok da problem değil. Ha bir, ha bir on. yüzde on var. Çok önemli değil. Ee, evet. Gelebileceği yeri çok çok yukarıdayken tespit ettik arkadaşlar bu hissenin de. bir lirayı destek yapmış ama. Spekülatif kaymış. Ee, ben ne görüyorum? Bundan sonrasına bir bakayım. Yani e, hisse direnç yapmış. Şu anda da e, performansına iyi gibi geldi ama bir bakalım. Biraz daha yükseliş yapabilir. Yani tepki yükselişi yapıyor arkadaşlar. Tepki yükselişi adı üstünde. Yeni bir hedef değil. Tepki yükselişi. O tepki yükselişi nereye kadar gidebilir? Ha, burada direnç yapmış. Tamam. Direnç yapmış arkadaşlar burada. Yani direnç düzeltme yapabilir. Yine aşağının önlemini alıp o şekilde beklemek lazım. Hissenin burada gelebileceği seviyesinden bahsetmiştik zaten. Burada direnç yapmış. Burayı kıramazsa, ya dirençte kalmış yani. Ha, burayı kırarsa üstte bir gidebileceği bir seviyesi daha var. Yani artık stop loss'la beklemek lazım. Yani yüzde yirmi. Şimdi yükselir diyemiyorum. Direnç yapmış arkadaşlar. Performansı kötü değil ama dirence de takılmış. Yani endeks kötü olur. Tekrar aşağı gelebilir. Evet, takılmış bakın. Hala aşağının önlemini almak gerekiyor arkadaşlar. Yani trendi bu. Trendi bu. E, mevcut direnci trendinin direnci aşağıda gelebileceği yüzde yirmi beş aşağıda yeri var. E, bilginiz olsun. yüzde yirmi beş ne diyor bir bakalım.
Evet. bir liralar desteği arkadaşlar. bir lira. Biz nasıl bir on demişiz ki oraya? bir lira görünüyor şu anda. bir lira desteği var. Ee, yukarıda şu anda mevcut seviyesini bir otuz beşlere direnç yapmış. Şuraya yazalım. bir otuz beş. bir otuz altı hatta. Evet, yani burayı kıramazsa tekrar düzeltme yapıp aşağıdaki desteklerini görebilir arkadaşlar. Biz bu hisseye bakın bir yetmişlerin üstündeyken iki lira civarındayken demişiz ki bir liralara gelecek. Gelmiş. Nokta atışı yani. Oradan burayı tespit etmek mevzu yani. Mesele yani. Ee, dediğimiz gibi olmuş. bir liradan dönmüş. Tepki alımını yapmış. bir otuz altıda yükseliş yapmış ama direnç burası. Yani kırarsa bir üstte bandı var. O üste gider ya da gitmez. Ona bir şey diyemiyorum. Bundan sonra tepki hala aşağının önlemini almak lazım. Bir yüzde on beşi falan var ama güvenilirliği yok arkadaşlar. Yapabilir. Yapabilir. yüzde on beş daha yapabilir yani. yüzde on beş, yüzde yirmi. bir altmışlarda bir direnci daha var. Ee, yapabilir. Tepki alımı adı üstünde. Tekrar geri dönebilir. Her halükarda ya stop loss da beklenebilir ya da aşağının önlemini düşünerekten, yani aşağıya tekrar gelebileceğini düşünerekten. Çünkü trend bu. Ee, bir bir altmışta yazalım. Kırarsa yalnız. Kırarsa. Kıramazsa. Şöyle biraz uzağa yazalım. Yani kıramayabilir. Tekrar geri çekilir filan. Ee, bir otuz altı bir. bir otuz altıyı kırarsa performansı kötü değil. Mükemmel de değil ama. Bir de dirençte ya. Ee, kırarsa bir altmışı var. Kıramazsa bir liralara kadar tekrar önlem almak lazım. Tekrar aynı seviyelere gelebilir arkadaşlar. Test edebilir. Ama trendi belli olmuş yani. bir lira bir otuz beş. Yani kırarsa bir altmış olur. Geniş bir trend olur. bir ile bir altmış arası olur. Yani sonuçta rakamlar belli yani. bir liraya kadar her zaman önlemde önlem almak lazım. Ee, peki. Briko bir şekilde arkadaşlar. Nokta atışı. Evet, e, sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar.